Arkadaşlar Alınca'dan G'ye geçerken böyle yerlerden iniyoruz. Şu an e, asfalt yoldan gitseydik nasıl olurdu diye düşünüyoruz ama e, hem kendi yemek yediğimiz yere sorduk, Bayram'ın palasına, hem de onun e, patikaya girdiğimiz yerde, asfalt yoldan patikaya girdiğimiz yerde bir market vardı. Oraya sorduk. İkisi de dedi ki aşağıdan gideceksiniz. E, hatta ben patikaya girilen yerdeki markete sordum. Aşağıdan daha kolay dedi. Ana yol haricinden. Ana yoldan gitmeyin dedi. Aşağıdan gidin dedi. Ama hazır yukarıdayken bu kadar aşağıya inip de sanırım koya kadar ineceğiz. Sonra bir daha şu karşı tepe tırmanması bize biraz mantıksız geliyor. Ama gene de işaretler burada. Biz de işaretleri takip edeceğiz. Uyuyoruz. E, yol sonunda size e, ne yapmanızı gerektiğini söyleriz. <laughs> Arkadaşlar Alınca'dan G'ye giderken çok e, sapa bir yoldan gidiyoruz. Şu şekilde. Bakın burada bir tabela gördük biz. Şurada Kabak dört buçuk kilometre yazıyor. Kabak'la Kabak'tan buraya demek ki arada bir cennet koyu var. O yolu da biliyorduk biz ama orayı takip etmedik zor olur diye. Tırmanması, inmesi, çıkması. Halbuki biz yukarıdan Alınca'dan buraya geldik. Yaklaşık dokuz kilometre yaptık. Bu dört buçuk kilometrede buraya gelecekmişiz. Yani yarı yarıya daha az yol yapacaktık. Bu yolu denemedik ama başka bir günde bu yolu deneriz inşallah. Sizin aklınızda olsun. Kabak'tan Alınca'ya gelmektense e, Cennet Koyu yolundan buraya gelirsiniz. Bu ayrıma bakın aşağıya da gösteriyorum. Alınca'ya ille çıkacağım derseniz Alınca buradan yaklaşık bir e, iki yüz üç yüz metre yukarıda. Yükseklik olarak da seksen metre filandır. O şekilde daha kolay da gelebilirsiniz. Tam şu yukarıdan indik aşağıya. Şuralardan bu şekilde böyle kayalardan tırmanıyoruz. Bu parkur gerçekten zor. Alınca'dan G'ye gitmek gerçekten zor. Ama manzarası da bir o kadar efsane. Şöyle bir dakika göstereyim. Aşağılara, koylara inemiyoruz tabi ama şu aşağıda büyük ihtimal vadi var. Deniz çarşaf gibi. Şimdi denize girmek vardı. Arkadaşlar Alınca'dan sonra G yolu daha başındayız. Yüzde birlik ama böyle keçi yollarında yürüyoruz. Bakın aşağısı uçurum. Şöyle buralarda yürüyoruz. Sürekli çekiyorum video ama her gittiğim yer daha güzel oluyor çünkü. Bakın aşağıda bir koy var, nasıl bakir, nasıl temiz. Bir de tekne var orada. Yaklaşık kırk beş altmış metre arasında bir tekne. Belki videoda görünmüyordur ama helikopteri de var arkasında. Efsane yaşıyorlar yani.
Be. Arkadaşlar bakın. Dağ keçisinden bir farkımız yok yani. Şöyle size ispatlayayım. Bakın ben de.
Buranın iki kere fotoğrafını çektim lan.
He?
Yaklaştı ama.
Be. Aha yavrusu da var.
Anam yavrusu da var. Bu var, var ya bayağıdır ayrıdır o zaman sürüden.
Be.
Yavruyu doğurmuştur, öyle kalmıştır bu. Ha.
Harbi mi?
He.
Bence ayrı değildir ya şuradan.
Ayrıdır ayrı.
Oğlum keçinin peşinden şimdi öleceğim ben buralarda. Nereye gitti o? Anam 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 şunun güzelliğine bak.
İndi mi lan?
Be.
Dur dur telefon paylaşacağım telefon.
Aa gitti. Arkaya döndü.
Çekerler.
Arkadaşlar işte yürüdüğümüz yer burası. Hani ee, tehlikeli mi diye soruyorsanız buraya kadar hiç tehlike yoktu ama bence alınca G arası biraz e, riziko var. Şimdi yol biraz rahatladı.
Yani bu parkur diğerleri kadar işlek değil galiba.
Ama ona rağmen hala da
Herhalde parkurun en zor yolu.
böyle daracık yerden gidiyoruz.
Evet, evet, evet.
Ayağınız kaydığı anda aşağı doğru hop cumburlop.
Orayı
Oğlum biz nereye gidecektik? Ta oraya gidecektik değil mi karşıya?
He.
Çok uzakmış be.
İşte. Zaten otobüsler vızıl vızıl gidiyor. <laughs>
Vallahi otobüs otobüs yolundan gitsek çok rahat olacaktı bence.
Yol geçiyor ya.
Neyse bizim amacımız zaten macera, eziyet, zulüm. Likya yolu dediğin budur yani. Ama burada dikkat etmek lazım. Bak çok kayıyor burası. Hop. Çünkü toprak çok yumuşak burada. Kayarsan aşağı kadar gidersin. Bak orada sandalye düşürmüşler. Çok eğimli bir yer. Bilmiyorum fark edebiliyor musunuz videoda ama bakın ben şu an yamtiri duruyorum yani. Keçi gibi kıstım ayaklarımı. Öyle duruyorum. Bakın eğime bakın. Nasıl bir eğim var. Hop, bak.
Aman aman buraya. Ben telefonu GoPro'yu bırak burada.
Ben GoPro'yu kapatıyorum artık. Be.
Memesi mi?
Bilmiyorum da.
Erkek bari.
Yaklaşabilir miyim?
Yasakları var.
Burayı çıkıyorum da nasıl ineceğim ben buradan?
Çıkma çıkma düşersin bak orası hep dere şeyi.
Be. Görünüyor mu acaba videoda? Hareket ettirsene şunu, taş atsana.
Gel. Gel. Üzerimize bir atlayıverecek düşürecek ama bakayım. Yürü lan. İyi.
Keçi olmak vardı bu hayatta.
Ya çapraz çapraz nasıl gidiyor pezevenk?
Arkadaşlar bakın dağ keçilerine. Aç kalırız diye düşünmeyin yani ha.
Neydi o et bilmem ne var ya YouTube'da. Keçi öldürüyor yiyor amına koyayım adamı.
Et, balık, kelle bunlar yenir elle mi?
Et et Şey.
Ne yapıyor? Keçi mi yiyor?
Aa, ıssız adada çıplak koyuyor veriyorlar. Sözde yani.
Kurgu onlar hep ya.
Aa, tabii tabii.
Allah.
Arkada üç dört tane kamera veriyorlar.
Allah.
Kampını kur. Bir tane bıçak mı veriyorlar? Bıçak veriyorlar mı emin değilim. Oradaki atık malzemelerden, çöplerden ayakkabı yapıyor kendine.
Aynen.
Keçi koymuşlar. Keçi öldürüyor yiyor pezevenk.
Uf, arkadaşlar aşağı indik baya. Biz sonra baya bir yukarı çıkacağız. Aman aklımıza yanmayalım. Dere yatağına indik.
Ee, biz şeye nasıl tırmanacağız lan?
He? Biz herhalde şuradan şu patikaya bağlanacağız.
Evet.
Şimdi en alta indik dere yatağına. Buradan biraz kaya tırmanışımız var. Oradan ağacın arkasından şu araya, şu arkaya, şu arkaya bağlanacağız. Haydi bakalım.
Ama çok zorlu değil.
Ha? Zorlu değil mi?
Çok, zor, çok zorlu değil, aşırı değil.
Çok zorlu değilmiş arkadaşlar. Azıcık kamerada ben de çıkayım ya. Belki ünlü olurum. Likya yolcusu. Arkadaşlar ağaca bakar mısınız? Altındaki toprak kaymış. Kendisi zorla arkada kökleriyle kayaya sarılmış. Bakın burada hep toprak kaymış. Hatta bakın şuradaki kökler boşta duruyor havada. Ardıç ağacı.
Ne olduğunu biliyor musun?
Ne, ne buldun Oğuz?
Bilmiyorum ki.
Bunlar ne?
<laughs> Kuşburnu emin değilim.
Kuşburnu mu?
Kuşburnu değil galiba ama benzettim.
Çek bakalım bir tadalım. Tutun bana.
Ah, tamam.
Ağaca mı tutunuyor?
Tamam. Bakayım.
Yiyelim.
Ekşi, ekşi ise kuşburnudur ama değil gibi. Ama ye...
Kızılcık, kızılcık olmasın bu?
değil.
Yenmez mi?
Güzel değil tadı.
Ha?
Ekşi değil. Kuşburnu da olmayabilir.
Zehirli bir şey mi?
Yok.
Oğlum elime yapıştı baksana.
He.
Üstünde yapış, üstünde yapışacak bir şey var.
Boş ver neyse.
Yapışacak bir tabaka var üstüne bakın.
Bilmediğim şeyi yemeyeyim. Into the Wild.
Aynen. Zehirlenmeyelim bir de.
John bilmem neydi çocuğun ismi var.
Oğuzcum.
Aa, onun müziğini çalacağım lan dur.
Oğuzcum.
Heh.
Hadi.
Ne?
El salla hatıra. Bu, bu geze otuz, otuzlu yaşlarımızın başında atıldığımız bu güzel macera.
Eski zehirlenmeden önceki son. <laughs>
Önce Balkanlar yaptık. Keçi Kalesi yaptık. Bir sürü yürüyüşler yaptık. Şimdi de Likya yolu. En iyi arkadaşım Oğuz. <laughs>